Merhaba gençler. Küme kavramına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü ilk başlığımız ayrık kümeler. Tanımı şöyle gençler. Kesişimleri boş küme olan, geçen dersimizde kümelerde kesişimi anlatmıştım. Kesişimleri boş küme olan A ve B kümelerine, A ve B kümelerine ayrık kümeler denir. <clears throat> Ayrık kümeler denir. <clears throat> Şimdi gençler, A ile B'nin kesişimi neye eşit? Bakın boş küme. O zaman biz A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken, tamam, A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısını ne yaparız gençler? Toplarız. Tamam. Evet. Bunları defterimize güzelce not olarak yazıyoruz. Şunu da paketleyeyim ben. Bakın şöyle. Evet. Onu da paketledik. Görüyorsunuz şeklimizde. Ayrık kümelerde ortak elemanımız yok. Devam ediyorum konuma. Bunu defterimize not alıyoruz gençler. Şimdi ayrık olmayan kümeler dedik gençler. Evet. Buradan eleman sayısını bulurken ne yapıyoruz onu anlatacağım size. Evet. Şöyle başlayalım. A ile A ve B diyelim. Ayrık kümeler değilse, ayrık kümeler değilse, yani ortak elemanları varsa, ayrık kümeler değilse gençler. Evet, ayrık kümeler değilse A birleşim B kümesinin eleman sayısı. Kümesinin ne dedim gençler? Eleman sayısı. Evet. Şimdi bakın A birleşim B diyorum. Şimdi S A diyoruz gençler. A'nın eleman sayısı. B'nin eleman sayısını topluyoruz. Kesişimlerini de eleman sayısı olarak çıkarıyoruz. Şimdi ispatını yapacağım onun basit bir şekilde. Neden böyle bir işlem yaptığımızı izah edeceğim size. <clears throat> Bakın ne yaptık? A ile B'yi topladık. Sonra da kesişimlerini yaptım gençler. Çıkardım. Şimdi basit bir şekilde izah edelim bunu bakın. Şimdi arkadaşlar şurası A kümesi bakın.
<clears throat> Şimdi biz buradan bakın S A desek, tamam mı? Evet, ne olacak? X artı Y gelecek. Sonra S B desek, yani B'nin eleman sayısı desek gençler, bakın. Ne gelecek? Evet. Z artı Y gelecek. Sonra gençler bundan neyi çıkaracağım bakın. A kesişim B ne bakın? Y görüyorsunuz. Eksi Y diyeyim. Bunları şöyle taraf tarafa toplayalım. Görüyor muyuz? Bunları taraf tarafa topladığımız zaman gençler görüyorsunuz. Buradan A artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı eşittir. Y'lerin birer tanesi gider gençler. Geriye ne kalır? Bakın X artı Y artı Z kalır. Buradaki X artı Y artı Z de neye eşit gençler? A birleşim B'ye eşit. <clears throat> Burada oluşan eleman sayısı da ne olmuş o zaman gençler? A birleşim B olmuş olur. Evet. Anlaşıldı değil mi? Yani <clears throat> biz Y yani kesişim hem A için hem B için topladığımız için <clears throat> iki kez toplanmış oluyor. Dolayısıyla bir fazlalığı çıkarmış oluyoruz. Şimdi gençler <clears throat> bunu üç küme için yapacağım. Bakalım beraber. Üç kümenin birleşimi için ne yapabilirmişiz? Onu bir tasarlayalım ilk önce bakın. Evet. Formülüm orada gözüküyor da. Bakalım beraber. Evet. Şimdi bunlara ben gençler A, B, C kümeleri diyorum. Gençler şuralara X, Y, Z diyorum. Buralara da A, şöyle B, C ve D diyelim. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi buradan normalde A birleşim B birleşim C'yi bulurken gençler A'nın eleman sayısı var. A'nın eleman sayısı dediğimiz zaman gençler bakın ne olacak? X artı A C D olacak. B'nin eleman sayısı dediğimiz zaman gençler Y artı A B D olacak. Şimdi C'nin eleman sayısı dediğimiz zaman gençler bakın görüyorsunuz Z artı ne oluyor? B C D oluyor. Şimdi bunları bir toparlayalım gençler. Bunları toparladığımız zaman şu bölge oluşur bakın. A artı B artı C. Evet. Topladığımız zaman gençler buna buna e, bir numaralı işlem diyelim şöyle bakın.
Bu ne oldu gençler? X, Y, Z'nin toplamı var. Bir de yanında ne var gençler bakın. iki A, iki B, iki A, iki B, iki C, bir de gençler kaç D? Sonra bunların ikişer ikişer kesişimlerini toplayalım. Buna da iki numaralı işlem diyelim. Yani neyi toplayalım gençler? Evet. A kesişim B'ye bakalım. Evet. A kesişim B'ye baktığımız zaman A artı D var. Sonra A kesişim C'ye bakalım gençler. Ne var A kesişim C'de gençler? C artı D var. Bir de B kesişim C'ye bakalım gençler. B kesişim C'ye baktığımızda da B artı D var. Evet. Şimdi bunları topladığınız zaman gençler bakın ne gelir buradan? Görüyorsunuz. A artı C artı B artı ne gelir? üç D. Bu da iki numaralı işlemimiz olsun dedik. Şimdi biz buradan bir de en sonunda ne var? Bakın kesişim var. Kesişimde üç numaralı işlem zaten o direkt ne oluyor gençler de. Biz şimdi bu iki numarayı bunun altından çıkarsak gençler bakın. iki numarayı çıkaralım. iki numaramızda ne vardı gençler? A artı B artı C. Bir tane bundan vardı. Bir de artı üç D vardı. Şimdi biz bunu eğer çıkarırsak buradan, bakın önüne ne koyarsak bunu. Eksi koyarsak gençler, bir de üç numarayı buraya ilave edersek ne olarak? D olarak ilave edersek bakın. Burada bakın gençler, o zaman şu iki ile şunlar gider. Bir tane kalır. Görüyor musunuz? Bunlar da gider. D'yi de eklediğimiz zaman geriye ne kalır bakın? X artı Y artı Z artı A artı B artı C artı ne kalır? D kalır. Bu da ne işlem olmuş olur gençler? A birleşim B birleşim C işlem olmuş olur. Daha sonra bunları örnek üzerinde de anlatacağım size. Ne yapıyoruz o zaman gençler? Birer birer topluyoruz. İkişer ikişer çıkarıp sonunda da üçlüyü ne yapıyoruz? İlave ederek üç kümenin birleşim işlemini elde etmiş oluyoruz gençler. Evet, devam edelim. Şimdi A ve B kümeleri için gençler kesişim var. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katı ve birleşimin yirmi dört olduğu verilmiş. Biz ne yapacağız gençler? Kesişen iki küme çizerek yorumumuzu yapacağız. Bu örnekleri defterimize alıyoruz gençler. Evet. Şimdi kümelerime isim veriyorum gençler. Ne kümeler olsun? A ve B kümeleri. Şimdi kümelerin kesişimini bize ne vermiş gençler şurayı? Eleman sayısını kaç vermiş? Bakın üç. Bunların yanına nokta koymayın. Tamam mı? Nokta koyduğunuz zaman o eleman oluyor. Buraya nokta koymazsak bunun içerisinde neyi gösteriyor? Eleman sayısı.
Şimdi gençler, birleşimin eleman sayısını verelim. Sonra bakın burada bir ifade var. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katı. Buraya x diyelim gençler. O zaman B'nin eleman sayısı ne olur gençler? X artı üç olur. Bunun kaç katını alırsanız? iki katını alırsanız da A'nın eleman sayısı olur. Şimdi A'yı gösterirken de bakın A'ya da ait kaç bölge var görüyorsunuz değil mi? A'ya ait yine iki bölge var. <clears throat> A'nın eleman sayısı ne olacak gençler? iki x artı altı olacaktı. Burada üç tane var. Buraya ne kalır o zaman gençler? iki x artı üç kalır. Bunları toparlayacağız şimdi gençler. Yani iki x artı üç artı üç artı x ne eşit olacak gençler? yirmi dört. Buradan gençler dört x bir bakalım az. Ne oldu? Pardon, üçü fazla mı yazmış? iki x artı üç artı x artı üç, evet. dört x artı altı bir bakayım az. B kümesinin eleman sayısını bulunuz diyor gençler değil mi? üç demiştik. X artı üç. iki x artı ne olmuş oldu o? altı oldu. Oradan fazla topladık. Evet. üç x artı altı ne eşit oldu? yirmi dörde. üç x ne oldu gençler? on sekiz. X kaç olmuş oldu? altı. <clears throat> Bize B kümesinin eleman sayısını soruyordu gençler. B'nin eleman sayısı ne olur? X artı üç. X'in yerine de altı koyduğumuz zaman <clears throat> sorumuzun cevabı kaç olur gençler? dokuz olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim. Başka bir örneğimiz var gençler. Kesişimleri boş kümeden farklı olan S ve T kümeleri verilmiş gençler. Bir çizeyim onu. Kesişimleri ne demiş bakın. Boş kümeden farklı. Evet. T ve S kümeleri. Şimdi gençler T'nin eleman sayısı kaç bakın yedi. S'nin eleman sayısı kaç gençler? dört. Evet. Birleşimin ne olması isteniyor en çok? Birleşimin en çok olması için gençler kesişim en az seçilir. Kesişim ne seçiliyormuş gençler? En az. Şimdi kesişim de boş kümeden farklı olacağına göre en az bir tane eleman olmak zorunda. Bunun için yapıyorsunuz gençler. Birleşimin ne olması için? Maksimum olması için. Maksimumunu elde etmek için A birleşim B elde etmek için. Evet. Ne yapıyoruz? Kesişimi en az seçiyoruz. Mümkünse ayrık bile seçebiliriz ama kesişimler boş kümeden farklı dediği için en az bir tane ortak eleman olacak. yediden bir çıkaralım. Buraya altı, dörtten bir çıkaralım. Buraya üç. O zaman gençler birleşimin eleman sayısı ne olur? altı artı bir artı üç kaç olur gençler? Maksimum on olmuş olur. Evet. Bunları deftere alıyoruz.
Devam edelim. Şimdi yine bir örneğim var gençler. Bakın ne demiş? K, L'nin alt kümesi olmamak üzere K'nın eleman sayısı altı, L'nin eleman sayısı sekiz olduğuna göre A birleşim B'nin en az kaç elemanlı olduğunu bulunuz demiş. Şimdi içine atamayacağız. Çünkü K, L'nin nesi değil gençler? Alt kümesi değil. Yine kesişen iki küme çizelim. K ve L diyelim bunlara. Tamam. Yine bakın elemanları yazıyorum. K'nın eleman sayısı altı, L'nin eleman sayısı sekiz. Bu sefer de birleşimin ne olması isteniyor gençler? En az. O zaman kesişim en çok olacak. Ne olacak? Kesişim çok olacak. Şimdi kesişim en çok olacağına göre bir de K, L'nin alt kümesi değil. O zaman K'nın en az bir elemanı L'den farklı. En az bir eleman ne olacak? L'nin dışında olacak. Yani şuraya en az bir eleman koymak zorundayız gençler. Kesişimi çok seçersek de birleşimi azaltıyoruz demiştik. Buraya beş koyacağız. Buraya kaç kalacak? üç. O zaman bunun minimum değerini bulmuş olacağız gençler. Evet. Buradan bakın ne olmuş olacak o zaman? bir artı beş artı üç cevabımız kaç olmuş olacak? dokuz olarak bulunmuş olacak gençler. Evet. Devam edelim. Şimdi farklı bir örneğim var. Örneği inceleyelim şimdi. dört elemanlı A kümesinin elemanlarının demiş. Boş kümeden farklı. Bakın boş kümeden farklı birleşimleri A kümesini veren ayrık iki kümeye kaç farklı şekilde ayrılabileceğini bulalım demiş. Ayrık iki kümeye. Şimdi bu ayrık kümeler gençler B ve C olsun. Bu ayrık kümeler ne olsun dedik gençler? B ve C olsun. Biz o zaman ne düşüneceğiz gençler? A'nın her elemanı için ne olur bakın. A'nın her elemanı için evet. Ne durum vardır? Evet. A'nın her elemanı için evet. A'nın her elemanı için gençler bu eleman B veya C'nin elemanı olur. A'nın her elemanı için bu eleman dedik? B veya C'nin elemanı olur. Bunları yazayım da güzelce anlayın. Yani A'daki her bir eleman için iki durum söz konusu gençler. A'nın eleman sayısı kaç? Bakın dört. dört elemanlı A kümesi için gençler dört elemanlı A kümesi için her eleman için ne olacak dedik? iki durum olacak dedik ya. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki ne vardır? on altı durum var. Şimdi bu on altı durumdan gençler ikisi şöyledir. İkisi şöyledir. Nedir? Evet. A da boş küme olabilir. B de boş küme olabilir. Tamam mı? O zaman ne yapacağız? Evet. Bunlar ne yapacak? Evet. Bunlar olduğundan A ve B'nin birer tanesi boş küme olduğundan on altıdan ne çıkaracağız gençler? iki çıkaracağız. Geriye kaç durum kalacak? on dört durum kalacak. Çünkü boş kümeden ne olsun demişti? Farklı olsun demişti gençler. Sonra da şöyle bir şey düşüneceğiz. Bu X, F'yi şey A ve B kümeleri için gençler. A ve B kümeleri için A ve B kümeleri için gençler. Evet. Ayırma işlemi iki kez oluşuyor bakın. Ayırma işlemi iki kez oluşur. A ve B kümeleri için. Bu ne olacak? Sonuç o zaman ikiye bölü on dört bölü iki eşittir ne olur gençler? Ee, yedi tane ne yapılabilir? yedi farklı şekilde ayrışabilir. yedi farklı şekil olur. Evet. Yani buradan yedi farklı şekilde bu işlemi yapmış oluruz gençler. Şimdi bu formüle dökersek bunu, not yazayım şöyle. A'nın eleman sayısı gençler A olsun. Buradan e, birleşimler A kümesini veren ayrı iki küme kaç farklı şekilde oluşturuluyor gençler? iki üzeri A eksi iki bölü iki. Ne diyelim? Tane. Güzel yazayım şunu. iki üzeri A'yı bulduk değil mi? Sonra bundan ne çıkardık gençler? iki çıkarıp ikiye böldük. Tane ayrı küme diyelim. Evet. Bunu bu şekilde tasarlayabileceğimiz gibi gençler formül olarak da izah ettim. Şöyle bir de bir saniye araçlara geçelim. İkinci bir yolda düşünebiliriz gençler şöyle. Evet. İkinci yolda düşünebiliriz. Şimdi A kümesini şöyle yazayım şuraya. Evet. Şimdi buradan gençler bir B kümesi bulacağız demiştik. Bir de ne kümesi bulacağız demiştik C. Şimdi B'ye mesela biri koyalım. Karşıya ne kalır gençler? iki, üç, dört. Bakın birbirinden ayrık, yani ortak eleman olmayan. Buraya gençler bir ile ikiyi koyun. Buraya ne kalır? üç, dört.
Az daha yukarı alayım. Evet. Yine buraya bir ile üçü koyun gençler. Geriye ne kalır? iki, dört kalır. Buraya gençler bir ile dördü koyun. Geriye ne kalır gençler? iki ve üç kalır. Anladık mı? Sonra buraya bir, iki, üçü koyun. Buraya sadece ne kalır gençler? dört kalır. Buraya gençler bir, üç, dördü koyun. Buraya ne kalır? iki kalır. Buraya gençler bir neyi koyabiliriz? Ee, bir, üç, dördü koyduk. bir, iki, üçü koyduk. bir, üç, dördü koyabiliriz. Onu koyduk. bir, üç, dördü koyduk. Bir de dört, iki, üç kalacak dışarıda. bir, iki, dört yapabiliriz. Bakın kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane böyle ayrık yedi küme. Bu da e, işlem olarak yapan şeyler. Yani eleman sayısı çok olmadığı zaman böyle ayrık iki kümeye yedi farklı şekilde ayırabileceğimizde mantık olarak ne yapabiliyoruz gençler? Görebiliyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi evrensel küme gençler. Bunun tanımını yapalım. Belirli bir konuda belirli bir konuda evet, belirli bir konuda evet, üzerinde işlem yapılan belirli bir konuda üzerinde işlem yapılan evet, bütün kümeleri içine alan bütün kümeleri içine alan bütün kümeleri içine alan boş kümeden farklı boş kümeden farklı gençler. Evet. En geniş kümeye en geniş kümeye evrensel küme denir. Bunları yazıyoruz gençler. Üzerinde işlem yapılan en büyük küme oluyor. Evet. Şimdi biz gençler evrensel kümeyi genelde, bakın şimdi göstereceğim size. Şöyle bir köşeli parantezle gösteriyoruz. Tamam mı? Bunun içerisine de onun nesi olan gençler şöyle alt kümesi olan kümeler çizebiliyoruz. Tamam mı? Mesela çizeyim bir tane şöyle. Çizdim. Evet. Bakın. Buna ne dedik dışına? Evrensel küme. Bu da A kümesi gençler. Onun içindeki bir küme. Şimdi buradan A alt küme ne oldu gençler? Evrensel küme.
Evet, buradan biz şunu yazabiliriz gençler. A ile E'nin kesişimi neye eşit olur gençler? Bakın. A kümesine eşit olur. Evet. A ile evrensel kümenin birleşimi de neye eşit olur gençler? E kümesine eşit olur. Evet. Şimdi devam ediyorum gençler. yirmi iki bir kümenin nesi yazdık gençler? Tümleyeni. Şunu geri alayım az. Bir kümenin nesi dedim gençler? Tümleyeni, evet. Şimdi şöyle bir tanım yazalım. Az önceki gibi bir şey düşünelim. A alt küme E. Yani A evrensel kümenin bir alt kümesi olmak üzere. Olmak üzere. Evet. Olmak üzere gençler. Evet. Evrensel kümede olup. Evrensel kümede olup. Olup. Evet. A'da olmayan. Evrensel kümede olup. A'da olmayan. <clears throat> Evet. Elemanların kümesine. Elemanların kümesine ne diyoruz gençler? A kümesinin tümleyeni denir. A kümesinin tümleyeni denir. A kümesinin nesi diyoruz gençler? Tümleyeni diyoruz. Bunu gençler sembolik olarak şöyle gösteriyoruz. A'nın üzerine bir indis koyuyoruz. Bakın buradan X eleman diyoruz. Öyle ki X neyin elemanı olacak? Evrensel kümenin elemanı olacak. X A kümesinin elemanı ne yapmayacak? Olmayacak. Şimdi şekil olarak görelim onu. Evet. Bakalım. Şöyle. Şekil olarak görelim gençler. Bakın şuraya A diyelim. Buraya E diyelim. Kalemimizi değiştirelim şimdi gençler. Bunun içerisine de elemanlar koyalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş yeterli. Şimdi gençler burada bakın evrensel kümenin elemanları neler oldu? bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şimdi buradan evet. Ee, A kümesi ne oldu gençler? bir, iki, üç oldu. Bir de ne var burada gençler? A'nın dışı var. A'nın dışında ne oldu bakın? dört ve beş oldu.
Buradan şöyle sonuçlar çıkarabiliriz gençler. Bakın. Onu renkli olarak yazacağım. Evet. A ile A'nın dışının birleşimi neye eşit oldu gençler? Evrensel kümeye eşit oldu. Görüyor musunuz? Yine buradan A ile A'nın dışının kesişimi neye eşit oldu gençler? Boş kümeye. Buradan şöyle bir sonuç çıkaracağız gençler. Evet. Evrensel kümenin eleman sayısı neye eşit olmuş olacak? A kümesi ile A'nın dışındaki elemanların nesi olmuş olacak gençler? Toplamı kadar olmuş olacak. Tamam mı? Evet. Burada dersimizi bitiriyorum. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler.